Ah, güzel bir dinlenmeydi. Yeni evimiz de gayet hoş. Sonunda uyandın Sam's. Kahvaltı da neredeyse hazır. Umarım açsındı. Tabii ki dostum, eline sağlık. Ne demek kardo? <laughs> Son zamanlarda çok sakinisin. Hiç küfür etmedin. Bilirsin. Benim izini çaldığımdan beri. Evet Sam's. Stresten biraz uzak durmam gerektiğini fark ettim ve artık bağırmıyorum bile. Hiç fena değil kardo, hiç fena değil. Ne oldu Kardo? Gerçekten iyi gidiyordun. Bağırmakta haklıyım Sens. Musluk patladı ve su her yere akıyor Sens. <laughs> Bilmiyorum. Sadece alev aldı. Tebrik ederim sens. Suyu yenmeyi başardın. Ama yine gelecek.